Dünyanın en büyük açık hava hapishanesi Gazze bir kez daha kan gölüne döndü. Acının, gözyaşının merkezi oldu. 12 Haziran'da kaybolan 3 Yahudinin 18 gün sonra ölü bulunmasının ardından Netanyahu hükümeti Koruyucu Hat Operasyonu adı altında yeni bir katliam başlattı. İsrail jetleri Gazze'ye 3 günde 400 ton bomba boşalttı. Son 24 saat içinde saldırılar daha da sıklaştı. Gazze'ye bu süre zarfında 322 hava saldırısı düzenlendi. Yüzlerce hedef vuruldu. Hamas'a ait olduğu iddia edilen 430 bina yerle bir edildi. 500'ün üstünde Gazze'linin yaralandığı saldırılarda ölü sayısı 80'i aştı. Hayatını kaybedenlerden 40'ı kadın ve çocuklardı. Gazze'de yaşanan katliam Birleşmiş Milletler'in de gündemindeydi. Ateşkes için taraflarla görüşen Genel Sekreter Ban Ki-moon, Gazze bıçak sırtında dedi.
Critical test the region has faced in recent years.
Durum kimsenin kontrol edemeyeceği bir hal almaya başladı yorumunu yapan Genel Sekreter, bölgenin başka bir savaşı daha kaldıramayacağına vurgu yaptı. İsrail cephesi ise bu değerlendirmelerin hiçbirini umursamadı. Hükümet, kara harekatı başlatmaya hazırlanırken Başbakanlık Sözcüsü Mark Regev, gelişmelerin gerilimin düşeceğine değil, tırmanacağına işaret etti. İsrail Cumhurbaşkanı Simon Peres de kara harekatının sinyallerini verdi.